Arkadaşlar Yağız kanalına hepiniz hoş, Yağız Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yazan. Ee, arkadaşlar siz de Minecraft oynayacağız. İsterseniz göstereyim Minecraft'ı. İşte. İşte arkadaşlar. Adamlarla bir, bir macera olacak. Arkadaşlar bir kere de ben adamla team olmak isterdim. Team olmak isterdim. Baktım beni öldürdü ya. Çok sinir oldum. Uyuz oldum. Arkadaşlar ben bakayım Egg Wars'ta birileri var mı? Hadi de kardeşim. Neyse. Hemen gidip bakalım Egg Wars'a. Bakalım Egg Wars arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz e, videolar gelecekse eminim beğenmişsiniz videoları. Beğenirseniz böyle videolar gelecek arkadaşlar. Beğenirseniz e, hatta bunu göstereceğim size. E, Minecraft'ın yüzünü göstereceğim size. Bakalım kimler var. Şunu şuraya getir de. Bakayım. Ula burada gir. Girdi. Ee, arkadaşlar şimdi o Egg Wars başlıyor. Arkadaşlar Eren'le biraz aramız bozuk. Ee, o yalancı çıktı. Ee, ama bugün barıştık. Bir aralar bozuktum. Bugün barıştık. Yani Çüş diyorum kanalında da ben varım. Çüş diyorum kanalında da size tavsiye ederim. Arkadaşlar. Hemen orada bir şey var. Oraya gidebilir miyiz? Uf, adam oradan nasıl çıktı? Arkadaşlar lütfen sizden ricam like atın, bir de beğenin. Like atın, bir de abone olun. Ah be, öldüm. Sıkıntı değil. Ee, arkadaşlar yerim böyle. Şöyle göstereyim. Bu da klavyem. Şöyle renk değiştiriyor arkadaşlar klavyem.
Çok güzel klavye. Babam bana sürpriz aldı. Arkadaşlar ee, şimdi bakalım. Oyun başladı. Aha başladı. Arkadaşlar başladı. Aha başladı. Hadi bakalım. Ee, bakayım. Arkadaşlar iki dakika sonra geliyorum. Bir dakika. Hmm. İşte bakalım. Koş. Takımımız da arkadaşlar Eflatun. Yani Eflatun'a göndermiş. Ee, ben takımı seçecektim. Son anda Eflatun oldu. Ama Eflatun da iyi bir takım arkadaşlar. O kadar yani. Şimdi hepsini darmadağın edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane e, bizim takıma bir tane şey geldi. Yeni karakter geldi. LoL'ü biliyorsanız LoL de atacağım size arkadaşlar. Bir gün LoL de göstereceğim size. Hmm. Arkadaşlar ben e, çok egg patlattım. Biliyorsanız eggleri. Arkadaşlar çüş diyorum kanalında size tavsiye ederim. Orada Eren'le biz video çekiyoruz. Eren'e de buradan selamlar. O be, biz ikimiz kan kardeşiz arkadaşlar. Ellerimizi kestik. Zeu ama olmadı. Ya olmuyor ya. Hop. Aa olmadı ya. Ne lag var arkadaşlar? Çok kötü like lag var. Yürü git. Abi bir görseydim var ya. Ah, hiç kimse oraya zıplamıyor zaten. Yanlış mı ne yapmışlar oraya ya? Uf. Arkadaşlar çok sinir oldum ya. Yapamıyorum ya. Bu Minecraft'ta abimden öğrendim arkadaşlar. Abime de buradan selamlar. Adı Uğurcan. Sefa abiye de selamlar. Armağan abiye de selamlar. Ender abiye de selamlar. Emirhan abiye de selamlar. Yusufcan abiye de selamlar. En çok benim kendi abimi seviyorum yani.
Arkadaşlar sizden beş like bekliyorum. Yeni açtım video şey yeni açtım kanalımı. Bugün açtım arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Beğenirseniz böyle güzel bir şeyler, videolar gelecek. Tabi beğenirseniz, beğenmezseniz arkadaşlar lütfen sizden ricam beğenin. Lütfen. Arkadaşlar. Çünkü az like var ve oyun başladı. Koş koş koş. Oh koş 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 koş. Ah be, demiri kaptı ya. Arkadaşlar bir de, bir küp demir bize yeter mi ki? Çık lan. Yürü git ya. Kardeş gider misin? Video yaz. Yağız oyunda yaz. Bakayım doğru mu yanlış mı? Çık lan. İnanılmaz. Arkadaşlar yarın da e, tavuk döner yemeye gideceğiz. E, bu telefonu da alırım yanıma. E, arkadaşlarla hemen kendimize bir set. Kendimize set. Arkadaşlar e, bir aralar Eren'le biz e, bugün şeye gitmiştik. Tavşanlı Park'a. Zaten Tavşanlı Park e, rica ederim gelmeyin. Erzurum'da oturuyorsanız e, Tavşanlı Tavşanlı Park'a Tavşanlı Park'a tavsiye ederim arkadaşlar. Bir bakalım. Tim tim tim. Orta yapın beyler. Ben alacağım. O aldı ya. Safsız bir hayvan ya. Oğlum video diyorum da.
Arkadaşlar bazıları da bana inanmıyor video çektiğime. Çok sinir oluyorum mesela. Hemen lan lan lan. İşte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Adamlar var. İşte Eflatun takımdayım görüyorsunuz. İşte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atın lütfen. Hiç e, abonemiz yok. Tek siz varsınız. Bir tane abonemiz var. E, siz de abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.